e, Rusya'nın Ermenistan tarafındaki tavrı, dolayısıyla birbirine bağlantı olarak da Rusya'da Türkiye'nin tavrı, hep bunlar jeopolitik anlamda piyasaları olumsuz yönde etkileyecek faktörler.
Efendim iyi günler. Yeni Akit nokta com nokta tr ekranlarında yeniden karşınızdayız. Ben Taha Emre Özdemir. Gündemimiz e, ekonomi. Yayın konuğumuz da Anadolu Ajansı Finans Analisti İslam Memiş. İslam Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi haftalar ve iyi yayınlar dilerim.
Size de teşekkür ederim. Ee, İslam Bey, dolar e, haftaya yükselişle başladı. E, bunun sebepleri nelerdir? Yakın zaman için öngörünüz nedir efendim?
Evet, haftanın ilk işlem günündeyiz. Döviz kurlarının ve emtia fiyatlarının yeni haftaya güçlü duruşunu koruyarak başladığını gözlemliyoruz. Sabah saatlerinde yedi yetmiş üç lira seviyesindeydi dolar kuru. Şu an yedi seksen bir lira seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Ee, Euro'nun kuru sekiz doksan dokuz lira seviyesindeydi. dokuz on bir lira seviyesinde. Altın ons fiyatı bin sekiz yüz elli sekiz dolardı. bin sekiz yüz yetmiş dolar seviyesine kadar yükseldi. Gram altın dört yüz elli sekiz lira seviyesindeydi sabah saatlerinde. dört yüz yetmiş bir lira seviyesine kadar yükseldi. Ee, gümüşün ons fiyatı yirmi iki altmış beş dolar seviyesindeydi. yirmi üç dolar seviyesinin üzerine ataklar gerçekleştirdi. Gümüşün gram fiyatı beş altmış bir lira seviyesinden yeni haftaya başladı. Şu anda beş seksen iki lira seviyesinden işlemler gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Geçen sohbetlerimizde şöyle bir konuya değinmiştik. Özellikle emtia fiyatlarında ve döviz kurlarında bir gerileme beklediğimizi, özellikle bu döviz kurlarındaki gerileme hem T L ayağı hem de parite ayağı ya da altın ve gümüş alacakları için bir fırsat sunduğunu belirtmiştik. Geçen hafta özellikle Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararının etkisiyle dolar kurunda kısa vadeli bir geri çekilme gördük. yedi elli bir lira seviyesine kadar geriledi. Ancak yedi yetmiş iki lira seviyesinden buralara kadar gerilediğini de belirtmek isterim. Kısa vadeli bir düşüş olduğunu da görmüş olduk. Uluslararası piyasalarda altın ons fiyatı ve gümüşün ons fiyatında sert düşüşler gördük. bin sekiz yüz kırk sekiz dolar seviyesine kadar gerileyen, yirmi bir dolar seviyesine kadar da gümüşün ons fiyatına gerileyen bir emtia piyasası var karşımızda. Bu seviyeler yatırımcısına iyi alım fırsatları sunduğunu söyleyebiliriz. Özellikle bu süreçte elinde dolar bulunduranlar emtiaya geçmek için iyi bir fırsat yakaladığını gözlemliyoruz. Şimdi kısa ve orta vadeli öngörülerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Döviz kurlarındaki gerilemenin kısa vadeli, altın ve gümüşün gram fiyatındaki ve ons taraftaki gerilemenin de kısa vadeli olduğunu şahsen düşünüyorum. Neden?
Çünkü e, piyasalar artık dünya genelinde jeopolitik risklere fiyatlanacak bir dönemin içerisinde girdiğimizi belirtmek isterim. Özellikle Amerika ve Çin gerginliği, Amerika-İran gerginliği, Azerbaycan-Ermenistan gerginliği, beraberinde Türkiye-Rusya gelebilecek gerginlikler ki böyle bir gerginlik bekliyorum. Dolayısıyla Orta Doğu'da suların tekrar ısınıyor olması, Rusya'nın Ermenistan tarafındaki tavrı, dolayısıyla birbirine bağlantı olarak da Rusya'da Türkiye'nin tavrı, hep bunlar jeopolitik anlamda piyasaları olumsuz yönde etkileyecek faktörler. Bu ortamda döviz kurlarındaki gerilemenin çok da süreceğini düşünmemek gerektiğini şahsen düşünüyorum. O yüzden hem döviz kurlarında hem altının ve gümüşün gram fiyatındaki yükselişlerin sürebileceğini tahmin ediyorum. Özellikle bu süreçte dövizle ticaret yapan ya da dövize ihtiyacı olan vatandaşlarımızın bu süreçte e, dövizlerini e, elinden kaybetmemelerini tavsiye edebiliriz. Elinde dolar bulunan vatandaşlar euro dolar paritesindeki geri çekilmeleri, özellikle euro dolar paritesi bir on altı, bir on altı seksen dolar bant aralığında işlemler gerçekleşmeye devam ediyor. Bu da yatırımcısına orta vade için iyi bir alım fırsatı sunduğunu düşünüyorum. Döviz kurlarındaki yükseliş trendi yıl sonuna kadar muhtemelen sekiz lira seviyesinin üzerinde bir dalgalanma bizi bekliyor olabilir. O yüzden özellikle jeopolitik risk kaynaklı bu bozulmalarda tansiyon artışı da iç piyasalarda mutlaka hissedilecektir. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası hem enflasyon hem de döviz kuru tahminini yıl sonu için yukarı yönlü revize etti. Dolayısıyla bu yukarı yönlü revizelerde tekrar döviz kurlarının yükselici anlamını taşıyor. Altının gram fiyatı e, geçen hafta dört yüz elli bir lira seviyesine kadar geriledikten sonra yirmi lira bir değer artışıyla dört yüz yetmiş bir lira seviyesine kadar yükseldi. Gram altın T L fiyatının güçlü duruşunu e, destekleyen faktörün başında dolar kuru geliyor. Uluslararası piyasalarda altın ons fiyatındaki düşük ve yatay seyir halen devam ediyor olmasına rağmen dolar kurunun güçlü duruşunu koruması önümüzdeki dönem için gram altın alacaklara bir alım fırsatı sunduğunu belirtmek isterim. Özellikle geçen haftaki sohbetimizde yatırımcılara tekrar dört yüz elli dört yüz elli beş lira aralığında gram altın almalarını, özellikle beş buçuk lira seviyesinden de gümüş almalarını tavsiye etmiştik. Yine aynı öngörümüz ve tavsiyemiz yine devam ediyor. Çünkü emtia fiyatlarındaki güçlü duruşun tekrar korunacağını tahmin ediyoruz. Küresel ekonomilerde koronavirüs salgını nedeniyle zaten büyüme tahminleri aşağı yönlü revize edilmeye devam ediyor. Yani virüs salgını zaten dünya ekonomilerinde ciddi bir tahribata neden olurken bizim içsel nedenlerden dolayı da döviz kurlarındaki değer artışlarının devam ettiğini gözlemliyoruz. Toparlayacak olursak haftaya piyasalar gergin ve yükselişle başladı. Özellikle dış politika tarafında Fransa, Yunanistan, Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki gerginlik yerini iyimserliğe bırakır. Yani burada bir sorun yok. Çünkü görüşmeler ve dış diplomasideki diyaloglar devam ediyor. Ancak yeni sorun olarak da Türkiye-Yunanistan gerginliğinin yerini Türkiye-Rusya gerginliği bırakabilir. Dolayısıyla buraya odaklanmakta fayda var. Haftaya yükseliş isteğiyle başlayan döviz kurları orta vade için tekrar yükseliş trendine girebilir. Özellikle altın ve gümüş yatırımcıları bu düşüşleri bir alım fırsatı olarak kullanabilir. Diğer yandan dolar endeksi iki haftadır güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. doksan dört bandının üzerinde. A B D seçimlerine kadar muhtemelen bu güçlü duruşunu koruyacağını biz tahmin ediyoruz. O yüzden hem dünyada hem yurt dışı piyasalarda doların gücü bu şekilde korunmaya devam ettikçe iç piyasalarda sekiz lira seviyesinin üzerindeki dolar kuru da hiç kimse için sürpriz olmamalı. Söylediklerimiz tabii ki yatırım danışmanlığı kapsamına girmiyor. Ancak öngörü ve tahminlerimize göre şu anda piyasaların önümüzdeki aydan itibaren bu bir iki haftalık süreç içerisinde tekrar risklerle karşılaşabileceğimiz bir dönem içerisinde olduğumuzu, yatırımcıların, vatandaşlarımızın da ona göre gardını koruması gerektiğini ifade etmek isterim.
Peki İslam Bey, çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi ayırdınız. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun.